Şu görmekte olduğunuz Phrasal Verbs with Pictures kitabımdan bugün öğreteceğim deyimsel fiil bring out. Bring out 3 anlama sahip. Bunlardan ilki bir şeyi dışarı çıkartmak.
Well, bring out the gimp. The gimp's sleeping.
Bring out'un ikinci anlamı ise bir şeyi meydana çıkartmak veya başka bir deyişle belirgin hale getirmek.
Your natural color would really bring out your eyes.
Bring out'un üçüncü anlamı ise bir şeyi yayınlamak. Bunun örneğini bir cümle içinde görelim.
After working as an economist for 30 years, he brought out a book about the economy.
Ha, unutmadan her videoda kitap çekilişi yapıyorum. Katılmak için Özer Kiraz İngilizce Instagram hesabımı takip edin ve bu gönderiyi beğenip yorum yapın.